Ne oldu?
Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Anne, Sude'nin hastalığı dolaşıcıymış. Evet, dolaşıcı. Ama aa, e, bize dolaşmaz.
Niye bulaşmaz acaba?
Ya bir de
Sen Sude'nin kalemini aldın.
Ya kızım, kalene dolaşmıyor. Bir, bir dakika, bir sakin olur musunuz? Bir dakika. Ben öğrendim annesinden.
Neymiş?
Of sorma kuşum ya. Uyuz.
Aman bu ara yaygın diyorlar değil mi?
Evet, annesinin e, spor salonundan geçmiş annesine.
Sen niye kaşınıyorsun? Ha, hayranım. Aman.
E, annesinden de herhalde evde geçti. E, o yüzden de yani öğretmen hanım bugün beni aradı söyledi.
Hı hı.
Ondan sonra da e, yani hemen zaten rapor verdiler. Hemen gitti ama yani tabii bu da şimdi geldi eve başladı kaşınmaya. Anne kaşınıyorum. Hayır kaşınmıyorsun sen yani bak kaşınmıyorsun. Ben bakıyorum saatlerce. Aynen öyle. Anne içinden kaşınıyorum.
<laughs> İçinden nasıl kaşınıyorsunuz acaba?
<laughs> İçten kaşınmaz. Eğer kaşınıyorsa dışından bu parmaklarının araları daha çok göbeği, göbeği kaşınır yalnız.
Benimki en azından dışından kaşınıyor. Oy.
Göbekten ve parmak aralarından daha çok.
Sen dokundun mu?
Hayır hayır hayır. Ama şöyle yapalım mı ister misiniz? Anne korkuyorum. Hayır şöyle yapalım mı? Ya bir sakin olun.
Sakin olur musunuz?
Anne! Ama bir susarsanız bir konuşacağım. Ee, şimdi şey yapalım isterseniz hemen bir eczaneye gidelim.
Tamam.
Kükürtlü sabun alalım önce.
Tamam.
Kükürtlü sabunla güzelce bir kere bütün aile fertleri güzelce bir yıkanıyoruz.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra da bir losyonu var onun. Öyle olduğunu düşünüyorum ben.
Oy oy oy.
Onu böyle dik bucak sürüyoruz ama bu arada giymiş olduğumuz kıyafet falan varsa hepsini bir altmış derecede kaynatma, kaynatarak yıkamamız gerekiyor.
Onları bir
Ki e, ancak öyle ki o bile yeterli. Biz şu an tedbir amaçlı yapıyoruz. Eğer gerçekten gelmişse zaten çok daha farklı e, tedavi şeyleri de var.
İnşallah yoktur öyle bir şey ama.
Yoktur inşallah ama bak ben de kaşınıyorum. Ama neyse burası uyuz değil. <laughs> Burası bitti değil mi?
<laughs> Ne?
<laughs> Ben kaşınmaya başladım.
Ya lütfen. Ama bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Anne kaşınıyorum.
Hep yaptıkları bir şey olduğu için lütfen birbirinizin eşyalarını kullanmayın.
Hayır.
Hepinizin kendine ait, sizin istediğiniz renklerde aldığınız eşyalarınız var.
Her şeyi kullanmıyoruz biz. Ya, ya kullanıyorsunuz yalan söyleme bir daha araya da girme.
Kullanıyorsunuz. Hayır, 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 hayır.
Nasıl hayır ya? Ben biliyorum kullandığınızı ya.
Yalan söyleyince direkt var ya, iyice böyle bit gibi oluyorsun.
Oo yoruldum ben gene yoruldum ya. Bir anda gene yorgunluk çöktü bana ya. Of. Hadi eczaneye gidelim Maşum.
Gidelim de alalım şunu.
Hemen bir an evvel alalım.
Tamam.
Anne kaşınıyorum ben kaşınıyorum.
<laughs> Tamam.
Hayır seninki şey sürtüngen.
Bak. Bak olay olay çıkartmazsanız, sakin durursanız size dondurma alacağım, <laughs> tamam mı?
Aa, dondurma geçirir mi? Ha geçirir.
Evet. <laughs> İlaç niyetine dondurma alacağım size.
Hadi eczaneye o zaman.
<laughs> Ay. Hadi gidelim.